Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, hanımlar, beyler, hepinize sevgiler, selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım kova burçlarını yakın gelecekte neler bekliyor? Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir sizlere kısacık fal bakalım. Sanki böyle önemli bir görüşmeyi, önemli bir toplantıyı ya da aramak istediğiniz, görüşmek istediğiniz bir kişiyi ihmal mi ettiniz, iptal mi ettiniz? Yol ağzında bekleyen, sizinle görüşmek isteyen, kavuşmak isteyen, böyle bilemiyorum, sizi özleyen ya da aramanızı dört gözle bekleyen mi desem bilemiyorum, birisi var gibi görünüyor. Ya bununla bir iletişime girdiniz ufaktan, sonrasında bir vaz mı geçtiniz, ne yaptınız bilemiyorum artık. Gözyaşınız var. Bir duygusallık e, hayatınızda hakimiyet sürebilir. Bakın özellikle isminizde U ya da Ü harfi olabilir. Ee, sanki böyle e, nasıl diyeyim ya? İki arada bir derede mi kaldınız? Ya da sizin çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza, bir dostunuza e, isminde E harfi olan bir bayan bir takım laflar mı etti, bir takım sözler mi etti? Sizin o kişiye söylemeyeceğinizi tahmin etmiş de olabilir ama bu kişi sanki sizin ya eski bir iş arkadaşınız ya bir çocukluk arkadaşınız, bilemiyorum. Ne var ne yok hepsini söylemiş gibisiniz. Büyük bir yükten, büyük bir şeyden kurtulmuşsunuz. Aranızdan biriniz de söyleyeceksiniz. Bakın biriniz söylemişsiniz, aranızdan biriniz de söyleyecek gibisiniz. Çünkü böyle bir de o kişiden dinlemişsiniz olup biteni. Ondan sonra kıskançlığın ve hasetliğin nelere yol açabileceğini bir kez daha düşünmüşsünüz. Onlara karşı da gayet mütevazi, böyle zaten konuştuklarınız da aranızda kalmış gibi görünüyor. İş arkadaşınız da olabilir, çocukluk arkadaşınız da olabilir. O kişiyle konuştuklarınız zaten aranızda sonsuza kadar da kalacak. Ama karşı tarafta büyük bir şaşkınlık içerisine girmiş. Bir insan bu kadar nevlat olamaz diyor gibi. Yani böyle bilemiyorum artık. Sizler de gülüyorsunuz. Yani bunlar öyle yaparsa ona bana derler ya, bana kim bilir neyle gibi. Çok salladığınız birileri de var. Evet, uzunca bir süredir küs olduğunuz, isminde A harfi ve İ harfi olan biriyle bir barışınız var. Kilolu birisi bu. Kilolu bir bayan ile büyük bir barışınız olacak.
İsminizde çift N harfi var gibi. Sanki böyle büyük bir haksızlığa mı uğradınız? Geçmişten kalan bir takım problemler, bir takım sorunlar çözüme kavuşacak diyebilirim. Ağzınız açık kalmış sanki kovalar. Bakın az evvel anlattığım, tarif ettiğim kişi de olabilirsiniz. Bilemiyorum. Duyduklarınıza, söylenenlere, insanların ne kadar ne lat olduğunu çok iyi anlamış gibisiniz. Kabuğunuza çekilmişsiniz aranızdan biriniz. Kolay kolay dışarı, yani birileriyle irtibat halinde değil gibisiniz. Kendi halinizde bir yapınız var. Evet, adınızda Yozgat'ın Y'si var gibi eğitim hayatı ile alakalı birisine habire böyle ya siz ya da hanenizden birisi sıkıştırıyor olarak görülmekte. Eğitimini yarım bırakmak isteyen bir kişi var ama siz oldukça bu kişi eğitici, öğretici olacaksınız. Kolay kolay bıraktırmayacaksınız. Bakın. Sizin sayenizde belki de eğitim hayatını tamamlayacak. Ya diplomanızı almışsınız, bir kenara asmış koymuş gibisiniz. E, diplomanız ile alakalı kendi işinizi sanki yapacak gibisiniz. Kendi işinizin patronu olacak olarak gördüm sizleri. Size yük olan, size büyük bir sıkıntı olan bir konudan da kurtulacaksınız. Evet, adınızda Diyarbakır'ın D'si olabilir. Sanki çok sevdiğiniz, yere göğe sığdıramadığınız birisiyle aranıza giren kısa boylu, tombalak, kilolu biri mi var? Çok ah etmişsiniz o kişiye. O kişi resmen değer verdiğiniz kişi her kimse onun hayatını taruman etmiş olarak görülmekte. Şu an araları açık. En azından buna sevinebilirsiniz. Yani resmen çok sevdiğiniz ve değer verdiğiniz ya da hoşlandığınız kişiyle aranıza giren her kimse karşı tarafın hayatını taruman etmiş gibi resmen tiksiniyor, iğreniyor desem yeri gördüğünde. Bir yüzük takma işlemleriniz olacak. Bakın altı ay, altı hafta, altılı bir vadede sanki bir kız isteme demeyeyim de söz takma, nişan takma.
Hayatınızın aşkını buluyor gibisiniz. Evlilik yolunda ilerleyeceksiniz sevgili kovalar. Biriyle de sımsıkı sarılacaksınız. Bakın eski bir dost da olabilir. Büyük bir özlem giderecek olarak gördüm sizleri. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendiremediniz mi? Sanki size bir, birkaç yerden iş teklifi gelmiş ama gidip görüşme imkanınız mı olmadı, zamanınız mı olmadı, ayağınızı eve bağlayan birisi mi var? Ya da çalışmanıza müsaade etmeyen veyahut bilemiyorum artık. Fırsatları değerlendirememiş gibisiniz. Kısa boylu, zayıf bir yapınız var. İnat ettiğiniz için çok özlediğiniz birini aramıyor gibisiniz. O sizden haber bekliyor, siz ondan. Araya bir ayrılık girmiş gibi. Zamanında başkalarına uyduğunuz için de çok büyük pişmanlığınız var. Farklı birisine, yani bilemiyorum ya, her konuda haklı birine bir yanlış mı yaptınız? İki tane esmer tenli bir çıyan görünüyor. Ne zaman bunlar sizin haneye doğru yol alsalar, bakın, ne zaman böyle sizin bulunduğunuz haneye doğru yol alsalar, ağızlarını pek hayra alamet açmıyor gibiler. Unutamadığınız bir olay var. Sizi birisi kim aradı da işte o gününü görecek ya da çok fena sille yiyecek gibi kelimeler etti. Resmen fare şeklinde alan kişiye karşı da dikkatli olacaksınız. Resmen size karşı böyle geme şeklini almış. Sizden umduğunu bulamayınca böyle aranızda büyük bir muhalefet olmuş gibi. Birine büyük bir para vermişsiniz ama kolay kolay bunu alamayacak gibisiniz bakın. Sanki böyle bir bereket duası ya da rızık duası ile alakalı bir işlem mi yaptıracaksınız? Tabağınıza bakalım. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza, bir dostunuza karşı yılan şeklini alan kişiler var. Aslında o kişilerin yüzde bir milyon haksız ve hatalı olduğunu biliyorsunuz ama karışmak istemiyor gibi gördüm sizleri.
Dileğiniz olacak mı dediğimde bakın iki tane dileğiniz var. Bunlardan birisi olacak. Diğeri için bir hayli çalışmanız gerekmekte diyor fincanımız. Karşınıza çıkacak olan birisiyle böyle nasıl diyeyim, hem önemli işler yapacaksınız hem de büyük dostluklar kuracak gibisiniz. Sanki omzunuza yaslanmış, gözyaşı döken de biri var gibi. Böyle bir telefon haberiniz de var. Sanki gözyaşları içinde arayacak gibi görünüyor. Bir pişmanlığı var. Yeniden barışmak isteyecek. Boşanma kararı mı aldınız? Ya da ayrılık kararı mı aldınız? Sevgiliniz olabilir. Sanki böyle büyük bir özlem içini ya, hani yakıp kavuruyor desem yeri. Bir kurs, bir seminer, bir eğitim. Kısa çaplı böyle seminerlere katılacak gibisiniz. Yeni bir iş başlangıcınız olmuş ama bunu bırakıp bırakmama konusunda kararsızlıklarınız olacak. Sanki bu işi bırakıp bırakmama ile alakalı da kararsızlıklarınız olacak olarak görülmekte. Evet sevgili kovalar, aklınızdaki beyefendi size ne söylemek ister diyelim, şöyle bir bakalım. Kova burcu hanımlarına aklındaki beyefendi ne söylemek ister? Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek diyor. Bakın çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var diyor eril. Bana ait bir kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer, koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim diyor. Beklenti geliştirmen beni kaçırır. Evet bakalım, kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum diyor bakın. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum diyor. Evet Kova burcu beyleri, aklınızdaki dişil size ne söylemek ister? Şöyle bir kart çekelim. Evet, bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyor. Nihayet aramızdaki bütün buzlar eridi, yerini sadece canlılık ve yaşamın kendisi aldı. İlahi adalet, aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Senle ben eşitleniriz diyor.
Evet sevgili kova burçları, hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Ufak ufak minik minik yorumlar yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. Bay bay.